Herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir Stardew Valley videosuyla karşınızdayım. Evet, nerede kalmıştık, nerede kalmıştık? En son yumurta şölenine gitmiştik. Robin'in baltasını geri vermiştik. Biraz da madende oyalanmıştık. Evet, yepyeni bir güne uyandık. Topraktan geçinmek. Başka bir ipucu vereceğiz. Şimdi dinleyin. Ahududu mevsimi geldi. Kırsal boyunca çalılar bu sulu ve harika meyveler ile doldu taştı. Üstelik toplaması bedava. Ahududu toplamak güzel ek gelir elde etme yollarından biridir diyor bize. Eşyalarımın bir kısmını bırakmak istiyorum. Şunu demirciye bir götürelim Geode. Diğer eşyalarımız kalabilir. Evet, bir posta gelmiş. Çoğu ekinler tek bir mevsimde yetişir. Baharda ektiklerin hepsi yaz geldiğinde ölecektir. Yani önceden plan yapmalısın. Büyükanne Evelyn. Ee, Büyükanne Evelyn'den bize bir posta gelmiş. Ee, yani plan yapmamızı söylüyor. Evet, şimdi şu Jeot'u demirciye götürelim. Şurada bir şey mi gördüm? Şunlar ne acaba? Evet, ahududu topladım bir tane. Şuradan da bir tane ahududu buldum. Şuradan da bir tane topladım.
Buradan bir şey yapabiliyor muyuz? Yaza kadar kapalıdır. Bizim demirci buradaydı. dokuzda açılıyormuş. Yani şu an sekiz yirmi geçiyor. Biraz oyalanmamız gerekiyor. Şurada kürek var ama küreği alabiliyor muyum? Hayır, alamıyorum. Yukarılarda ne var acaba? Joja Mart. Evet, burada dokuzda açılıyormuş. Evet, saat dokuz oldu. Evet. Ee, Jeot işle. Jeot başına yirmi beş gold alıyorum. Şunları bir bırakalım. Evet, bir tane granitimiz oldu. Okey diyorum. Başka burada alabileceğimiz veya alet geliştir, bakır kazma. Evet, uzmanların kullanacağı türden bir fırın diyor. Evet, o kadar yakın arkadaş değilmişiz Clint'in yatak odasına girecek kadar. Evet, buradan çıkıyorum. Evet, Jeot'u işledi e, Clint ve bize granit olarak verdi. E, bunu bağışta bulunabiliyormuşuz. E, gidelim bakalım Gunther'in yanına. Sabah sekizden akşam altıya kadar açıktır.
Evet, bunu da şuraya bırakıyorum. Ok dedim. Ee, bunları okumuştuk. Sonra tekrar bakarız. Evet. E, çıkabiliriz buradan. Başka yapacak işimiz kalmadı sanırım. Ee, şurada bir tane bayan gördüm. Selam Penny. Evet, ahududu ormanın lezzetini barındıran bir bahar meyvesi. Bunu şu kutuya koyabiliyor muyuz satmak için acaba? Evet, üç tane bıraktım, bakalım bize kazanç getirecek mi? Evet, şuraları biraz temizleyebiliriz. Onun için gerekli aletleri almam gerekiyor. Baltamı alayım, çapamı alayım ve tırpanımı alayım. Evet, aletlerimin bir kısmını koymam gerekiyor. Şu an üzerinde bulunan eşyaların bir kısmını bırakmam lazım. Şunu alalım. Şunu da bırakıyorum. Tamamdır. Meşe palamudu buldum. Öz buldum.
Ee, şimdi bir tane daha sandık yapabilir miyim acaba? Korkuluk. Korkuluk yapabiliriz. Şu eşyaların bir kısmını bırakayım. Şu oltamı da bırakayım. Ee, çapayı da bırakıyorum şimdilik. Ee, gerekmiyor. Evet, şuraya sanırım karışık tohumlar ekmiştim ben. Bunlara bakmayı biraz ihmal ettim. Evet. Evet, bir tane yaban havucu yiyeceğim. Enerji gerekiyor şu an bana. Evet, bu kadar e, çalışma yeter. E, evet, yüz kırk sekiz tane odunumuz var. E, bir tane korkuluk yapabiliriz. E, kömür de gerekiyormuş. Bakalım şimdi yapabiliyor muyuz? E, lif, yirmi tane lif. Evet, lifimiz de var. Evet. Bir tane korkuluk yaptık. Evet, gelişme deneyim kazandıkça kazanç elde etmek ve hayatını kolaylaştırmak için yeni nesne tarifleri bulacaksın. Örneğin korkuluk ile kargaların değerli ekinlerini yemesine engel olabilirsin diyor. yüz gold ödül verdi bize.
Şuraya bırakıyorum. Evet, bir e, Robin'in yanına uğrasak mı? Şurada e, bir Robin'in yanına uğrayalım bakalım. Oraya nereden gidebiliriz? Gidiyorduk. Şu yukarıdan. Şurada da mı ahududu var? Evet. Ee, olmazsa bugünlük e, oltayla bir şeyler yakalamaya çalışalım. Zaten e, akşam olmak üzere. Robin'in yanına yarın gideriz. Bir olta sallayalım bakalım. Evet, kırık gözlük bulduk. Evet, hava kararmaya başladı. Ben eve dönüyorum. Evet, yatağa girdim. Evet, toplayıcılıktan on beş gold geldi bize. Bahar mevsiminin, mevsiminin on altıncı günü birinci yılındayız. Evet, yeni bir posta. Evet, birkaç düzine gübre almıyorsun diyor. Neden diyor. Pierre. Evet, bir ara onun yanına da uğrarız. Şu kırık gözlük. Evet, çökmüş sanırım. Bunu çöpe atıyorum. Evet, Robin'in yanına gidiyorum.
Evet, şurada da bir ahududu. Şurada da bir tane de daha. Evet, dokuza kadar kilitli diyor. Şuralarda biraz oyalanalım. altı tane ahududu topladık. Şu amcayla bir tekrar konuşalım. Linus amca, dalga geçmeye mi geldin diyor. Yok amca, ne dalga geçmesi ya. Sadece biraz, biraz sohbet etmek istemiştim. Şurada bir şey gördüm. Pırasa. Evet, saat hala dokuz olmadı. Evet, buralarda ne var ne yok. Evet, biriyle karşılaştım. Maru. Annemle tanıştığımı, kendisi karaba, kasabanın marangozudur. Annesi kim oluyor? Evet, saat dokuz buçuk olmuş. Ee, tekrar Robin'in oraya gidiyorum. Evet, bir şey satın almak istiyorum ama Robin şu an bir şey satmak için istekli durmuyor. Aurora bir kulübü toplantısı için Coraline'de olacağım diyor. E neyse bakalım, başka bir zaman geleceğiz tekrar.
Evet, şöyle tekrar bir eve dönüyorum. Başka bir eşya yapabilir miyiz ona bakalım. Ee, saha atıştırmalığı. Bunu bir denemek istiyorum ama çam, e, çam kozalağı yok sanırım bizde. Evet, bir tane çam kozalağı buldum. Evet, e, şimdi bir eve girmem gerekiyor. E, gerekli eşyaları almam için. E, şimdi şu saha atıştırmalığını yapmak için evet, bu eşyalar vardı bizde. Meşe palamudunu alıyorum ve ak ağaç tohumunu alıyorum. Evet, saha atıştırmalığını yaptık. Toplayıcıların açlığını gidermek için yediği atıştırmalık. Ee, evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, oyun içinde yapmamı istediğiniz şeyler olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.